Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Renault 9 Broadway'in arka camı benden önce bir değişmiş. Kızağı, şu kızağı arkadaşlar. Bu kızağı bu tarafa doğru yamuk takmışlar ya da yani yamuk dedim herhalde yamuk değil gibi ama bu tarafa doğru çok gelmiş. Ucu bu taraf biraz daha şu taraf falan olması lazım, şu taraf. Neden bu kadar önemli derseniz, cam şöyle kalkarken yamuk kalkıyor. Sonra bir tarafı lastiğinden çıkıyor, geri giriyor arkadaşlar. O da tam o çıktığı geri girdiği yerde zorlanıyor cam. Ben de yeni bir kızak aldım. Bunun camını söktüm dışarı. Kapıdan söktüm. Şöyle göstereyim. Şimdi bu kızağı yenileyebilirim. Kızağın da bir sorunu yok ama yeni aldım. Yeni malzeme her zaman daha iyidir. Onu takacağım. Sol kapının hizasına göre bakacağım. Bu bu kadar dibine kadar mı yoksa daha önce şu kadar mı? Çünkü ya burada bir yamukluk var. Yani şu camın oturduğu güzergahta bir sıkıntı var. Yani şuradan anlarız ama belki şu film biraz daha yukarıda yapılmıştır. Ya da kızak şu tarafa doğru biraz kayacak arkadaşlar. Dediğim gibi camı mesela diğer camda öyle bir lastiğinden çıkma gibi bir durum olmadığı için güzelce oturup kalkıyor. Bu camda bir sıkıntı var arkadaşlar. Bunu bugün çözmeye çalışacağız inşallah. Camı nasıl çıkardın diye soran olabilir arkadaşlar. Şu contaları çıkaracaksınız. Sonra kapı içine doğru camı şuradan çıkarıp asıldınız mı kızayla beraber geliyor. Kızağa kırılan olur, çıkan olur. Robot var. Şu robotu çıkarttım. Bayağı bir uğraştırıcı bir iş tabii ki de. Evet arkadaşlar, devam edelim. O kızağı maket bıçağıyla camdan bir ayırayım. Arkadaşlar kızaktan ayırdım. Bayağı bir eski bir malzeme. Zaten camın burada bir değişmişliği belli. Bu marka arkadaşlar Duracam. Öbür 3 tane cam tam cam. Orijinali de tam cam diye biliyorum. Yani bu herhalde cam kırılmış. Yerine Duracam'ı takmışlar. Takarken de şu kızağı yamuk takmışlar. Evet. Biz şimdi yeni bir kızak aldık. Tabi buraları bir tertemiz sileceğiz. Lastiği contası var. O contayı oturtturup Ondan sonra biraz da Dyson'la sıkıp donmasını bekleyeceğiz. Daha sonra yerine takacağız camımızı. Evet. Evet. Bilmiyorum bunu mu taksak acaba bunu mu? Evet arkadaşlar, taktık. Dyson sürdüm. Şu Dyson. Şu da çıkan kızak. Şu yeni kızak. Altına lastik Dyson aldım. Karşı tarafı sökerek şuradaki oranı hesapladım. Şöylece taktım arkadaşlar. O tarafın bazı yerleri çıkık. Onu taka duracağım. Burası kuruyasıya kadar. Onu taktıktan sonra buraya dönmek daha mantıklı bir iş. Arkadaşlar montajımız tamamlandı. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada şurası ayrılıyordu camın. Onu çözdüm. Şöyle diyeyim, çıkarırken şöyle ayrılıyordu. Şurası şu an hepsi beraber dümdüz şekilde gidiyor. Burayı kapatıyoruz. Benim burası elektrikli olduğu için soketi burada. Onları yerleştiriyoruz. Tabi yerleştirmeden şuraya bir kapı iç döşemesi aşağıdan alıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Son hali. Evet, hızlandı. Sadece bir herhalde bazı yerleri yağsız kalmış. Bir ses çıkıyor ama da zamanla gideriliyor. Hızı bu şekilde arkadaşlar. Evet, döşemesini takıp bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar dilerim.